Selamun aleyküm. Çiftçi kardeşlerim. İsmim Egemen Çoban. Antalya'nın Kaş Karadağ köyünde ikamet etmekteyim. Bu görmüş olduğumuz Bio Tüge ürünü bir arkadaşımız kullandı. Dikiminin, hasadın dikimden itibaren kullandı. Ben gözlemledim. Ben de bunu kullanmaya karar verdim. Şimdi bu fidanlarımız dikeli 3-4 gün oldu. Yani dikimden hasada kadar kullanmaya karar verdik. Bu videolarımızın işte ileriki zamanlarda ara ara çekeceğiz, çekimlerini devam edeceğiz, gözlemleyeceğiz. Yani biz bu ilaçları faydasını gördük. Başka ne diyeyim abi?
İki dönüm değil mi seramız Egemen abi?
2,5 dönüm abi. 2,5 dönüm.
2,5 dönüm seramız var. İlk dikimi perşembe günü yaptın.
Hı.
Önümüzdeki perşembe ilk ilaçlamaya başlatacağız.
İlk ilaçlamaya başlayacağız. Yani bu ilaçlara devam edeceğiz.
Hep beraber gözlemleyeceğiz burada.
Evet, hep beraber gözlemleyeceğiz.
Tamam Egemen abi, çok teşekkür ederim. Sağ ol.